Gibi sevgili Mesut abimiz Beşiktaş Fenerbahçe maçına iddiaya girdi ve sevgili Beşiktaş kazandı.
Kazansın, ne olacak?
Abimiz şu formayı giyiyor. 2 saat boyunca bu formayla gezecek.
Ulan bari yıkasaydın lan formayı hemşo ya.
Bir şey olmaz.
Var ya.
Temiz temiz, içi temiz.
Bu Beşiktaşlılar değil mi? Ha bir de ay.
İçi temiz. Kendi elimle giydiriyorum.
Hayır.
Temiz, temiz, bir şey olmaz, temiz.
Bende bir irkilme yarattı bu forma, bilmiyorum nedendir.
<laughs> Abi titreme ya giyerken.
Allah titriyorum ya. Bu ne
<laughs>
Abi gördüğünüz gibi görüyorsunuz.
oğlum, ne bu ya? Bu ne ya?
Abi ne güzel işte ya.
Bizi bozar ya.
Şimdi yalnız sadece bu değil, bir de bir iPhone iddiasına girmiştik. Yalnız bana parasını veriyor, kendim iPhone almak için parayı alayım.
Şimdi veriyorum, parayı veriyorum. Sayma lan, tamam.
Ben sayıyorsunuz arkadaşlar. 100, 200, 300, 320, 340, 360, 380, 400, 420, 440, 460, 480, 500, 520, 540, 560, 580, 600 dolar da para kazanıyorum.
Hemşire ben bunu senden çıkartırım her şeyi. Oldu.
Beşiktaş'ı seviyorum. Canım feda olsun sana Beşiktaş. Görüyorsunuz.
İnşallah. Allah seni
Abim
Abicim iddia değil bu
kahretmesin hemşire.
2 saat boyunca gezecek.
olur.
Ya bir Galatasaraylı geliyor, videoyu çekiyor, tamam mı?
Kapat abi.
Yani hadi bu kadar da keleklik yapılır mı ya?
Abi.
Erdal, bak buradan da aynen YouTube'a koyuyorsanız Erdal İbresi al abi. <laughs> Neredesin lan 2 haftadır? Ha? Tamam mı? 2 haftadır yendik.
Dur da fotoğraf çekeyim.
Tamam mı? Çiçeğe bile çıkmıyor lan. Telefonlara hiçbir yere çıkmıyor. Şimdi habire mail yolluyor diyor. Nasıl koydular diyor.